Bu gece hoş geldiniz sevgili balık burçları. Aralık ayında sizleri neler bekliyor başlıyorum. İki tane düştü ben karıştırırken. Tılsım dokuzlusu, tılsım dörtlüsü. Şimdi ben kestim, seçmeye başlıyorum. Büyücü kartı, tılsım altılısı, kupa dokuzlu ters, kupa ikili ters, kupa yedili, şeytan ters, tılsım şövalyesi ve tılsım beşlisi. Şimdi ay genelinde özellikle sağlık anlamında çok iyi başlıyorsunuz. Aralığın ikinci haftasından itibaren bir rahatsızlık yaşamanız olası. Böbrek, karaciğer, safra kesesi gibi organlarla alakalı bazı sorunlar yaşayabilirsiniz. Özellikle bu ayın son haftasında soğuk algınlıkları, viral enfeksiyonlar, beyin sinir sistemi ile ilgili rahatsızlıklara dikkat etmelisiniz. İkinci hafta kötü alışkanlıkları olanlar lütfen abartmamaya özen göstersinler. Çünkü bu sizin sağlığınızı çok olumsuz yönde etkileyebilir ayın sonuna doğru. Kariyer hayatı ve maddi konulara gelecek olursam, şimdi sevgili balıkların kariyer hayatında ilk hafta özellikle de çok rahat bir süreçleri. Hatta böyle ay geneliyle ay sonu o kadar farklı ki siz ne yapıyorsunuz, çok mu harcama yapıyorsunuz ben anlamıyorum. Yani elinizdekini mi çok çabuk har vurup harman savuruyorsunuz, borç mu ödüyorsunuz, kredi mi ödüyorsunuz? Hani bir durum var. Ama aslında ay başında iyi bir kazanç söz konusu. Miras ya da parasal oranda fazla miktarda artış. O yüzden tedbirli ve dikkatli olmanızda fayda var. Hatta ilk hafta böyle bir pintilik enerjisine geçebilirsiniz. İşte o da benim, bu da benim. Hatta mal, mülk, mevki konusunda aşırı hırslı olmak, kaybetmek istememek. Şöyle bir durum var. Gerçekten de ilk hafta çok keyifli. Hatta böyle kariyer hayatınızda daha böyle lüks, onaylanmış, saygın bir kişilik olarak hissetmek, bir ödül almak gibi durumlar söz konusu olabilir. Mevkinizde yükseliş, terfi gibi durumlar söz konusu olabilir. Özellikle de kariyerle ilgili engeller ortadan kalkabilir. Yatırımlarınız varsa bunlar ileride büyük bir imparatorluk kuracak. Yani onun ilk adımlarını atıyorsunuz, temellerini atıyorsunuz ama iş yaşamında otorite sahibi olmak istiyorsunuz. Özellikle büyücü kartı burada der ki her işiniz rast gidiyor. Yani elinize attığınız her iş çok iyi gidecek ve girişkenliğiniz, iletişim yeteneğinizle işleri güzel yönetmeye, ilerletmeye başlayacaksınız. Ama bir noktadan sonra sanki tılsım altılısı kartı hani ilk 4 gün Çok pintiyken 6. günden itibaren, yani ilk haftanın sonu ikinci haftaya geçerken birden yağmur gibi yağdırmaya başlıyorsunuz. Hani parasal bir bağış, yardımda bulunma ya da işte belki bazılarınız borç kredi ödüyorsunuzdur. Hak ettiklerinizi alıyorsunuz ama o kadar çok harcama yapıyorsunuz ki mesela borçlarınız vardır, borçlarınızı ödüyorsunuzdur. İş teklifleri gelebilir ilk hafta, ödüller, statü yükselişleri olabilir. Parayı bitirmeye başlıyorsunuz. Ben o kısmı anlayamadım. O yüzden ikinci haftanın başı birazcık maddi olarak sıkıntılı olabilir. Yani çok ani harcamalar yapmamaya özen gösterin. Bir de böyle bir konuyla ilgili hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz işinizle alakalı. Çünkü kendi istek ve hedeflerinize ulaşamıyor olabilirsiniz ve çalışmaya ara vermek durumunda kalabilirsiniz. Burada bazılarınız için işte çalışma isteğinizin olmaması, tembellik ya da hastalık gibi durumlar söz konusu olabilir. Ya da aşırı rahat olmak, ya aman çalışmayayım ne olacak gibi durumlar. Hani bu noktada birazcık özellikle de maddi konularda kaybediş sürecine gireceksiniz. Bir de harcamalarınız çok fazla olduğu için burada ikinci hafta özellikle de iş ortaklıkları, iş anlaşmaları bozulabilir yanlış anlaşılmalardan ötürü. Ve karşınıza farklı fırsatlar çıkabilir. Hemen seçim yapmamalısınız. Bakın burada çok akıllıca davranmanız gereken bir süreç. Hemen ani seçimlerde bulunmayın. Çok daha akıllı davranmanız lazım. Özellikle olanaklarınızın sınırsızlığına inanırsanız aldanabilirsiniz. Gerçekten her gelen teklif, her gelen ortaklık, her gelen kişi, her gelen iş teklifi, her gelen iş iyi değil, iyi niyetli değil. O yüzden iyi bir düşünmeniz lazım. Özellikle de hedeflerinizi iyi yönlendirmeniz, yönetmeniz, inceleyebilmeniz lazım. İkinci hafta böyle. Üçüncü haftaya geldiğimizde, üçüncü hafta biraz daha bir ayrılık söz konusu. Mesela bazılarınızda aniden bir işin bitişi, aniden iş ortaklığının feshedilmesi gibi durumlar. Ama bir aydınlanma yaşıyorsunuz iş hayatınızla ilgili. Yalnız çok dikkat etmeniz lazım. Para ve güç saplantınız çok fazla olacak. Bununla birlikte gücünüzü kötüye kullanma meyliniz var. Patronsanız mesela çalışanlara kötü davranabilirsiniz veya gerçekten de hani birilerine kötü davranmak istiyor olabilirsiniz. Bunu dizginleyebilmek gerekiyor. Ama 3. hafta daha çok maddi sorunlarla biraz uğraşacağınız bir hafta. Elinize orta meblağ bir para geçebilir. Yine de hani böyle çalışma isteğiniz fazla. Sanki hani ağır hareket ediyorsunuz ama yapmanız gerekenleri yapıyorsunuz. En kritik hafta 4. hafta. Şimdi 4. hafta maddi bir olumsuzluk yaşanacak.
Yani burada işte para bitmesi durumu söz konusu olabilir. Parasal sıkıntılar, haciz, icra, ipotek, iflas gibi konular, işte parayla ilgili mal kaybı gibi durumlar söz konusu olabilir. 4. haftaya çok dikkat etmek gerekiyor. Peki, kariyer böyle. Aşk hayatında sevgili balıkların, şimdi ben şunu görüyorum. Aşk hayatında inanılmaz güzel bir sürece giriyorsunuz. Çünkü kendi öz değerinizin farkına varıyorsunuz. Şimdi burada Tılsım dokuzlusu kartı. Artık aşk hayatında daha böyle mantık ve zeka ile hareket etmek. Hatta sezgilerinizi de kullanarak gerçekten kendiniz için doğru kişiyi bulmaya yönlenmek. Çoğu balık burada yalnız olabilir. Hatta keyfi yaşıyor, keyfine yaşıyor olabilir. Ve hani böyle özellikle de etrafta işte sizin hakkınızda istenmeyen dedikodular varsa kendinizi aklayacağınız, o konuyla ilgili saygınlığa kavuşacağınız bir süreç. Ama kendinizi geri tutarak sanki bunu yapıyorsunuz. Hani özellikle de burada balıklar için öyle bir süreç ki mesela sizden ilgi görmek isteyen <laughs> birileri varsa onlara sanki hiç ilgi vermiyorsunuz. Onlara yazmıyorsunuz, aramıyorsunuz. İnanılmaz bir pinti enerjisindesiniz. Ama bu sayede sanki birileriyle aranızdaki engeller kalkıyor. Mesela iletişim engeli varsa. Ve sanki sihirli bir değnek değmişçesine aşk hayatınıza ayın 4'ünden sonra inanılmaz olumlu şeyler olmaya başlayacak. Hani burada mesela birini kendinize çekmek istiyorsunuzdur, birinden ilgi görmek istiyorsunuzdur, birisi engeli kaldırsın yazsın istiyorsunuzdur. Bunlarla ilgili ilk hafta gelişmeler var. İlk haftanın sonuna doğru hatta özellikle de birisiyle hani böyle hak ettiğinizi bir türlü alamadığınıza inanıyorsanız hak ettiğinizi alacağınız bir sürece gireceksiniz. Ve size belki bir yardımı dokunacak bu insanın, belki tam ihtiyacınız olan süreçte gerçekten de bir işinize yardımcı olacak birisinden de söz ediyor burada. Ama ikinci hafta bir kibir durumunuz var sizin. Ya ben kendi kendime yetiyorum, kimseyi istemiyorum. Ya da bir partneriniz varsa sanki onu mutlu etme isteğini yitirmek, ikiniz arasında yanlış anlaşılmalar, iletişim kopuklukları olması, ayrılık isteği gibi durumlar söz konusu olabilir. Partneri olanlar için özellikle de ilk hafta aşırı bir kıskançlık durumunuz söz konusu olabilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. İkinci hafta partneri olan balıkların hani birazcık sanki ben biraz kendime bakmak <laughs> istiyorum, partnerle alakalı hiçbir şey yapmak istemiyorum diyeceğiniz, hatta böyle anlaşamadığınız durumlar olacağı bir hafta. Biraz tutarsız, dengesiz duygularınız olabilir. Kime ne hissettiğinizi bilmiyor olabilirsiniz. Karşınıza çok farklı fırsatlar ve seçenekler çıkabilir. İster ilişkiniz olsun, ister olmasın. Ve Hani burada acaba ayrılsam mı diye düşünebilirsiniz. Özellikle siz hakkınızda ya da sizin hakkınızda ya da karşı taraf hakkında dedikodular duyuyor olabilirsiniz. Herkesin iyi niyetli olmadığını, karşınıza yeni çıkacak olan insanların da iyi niyetli olmayabileceğini göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Yani her biri acaba sizin için gerçekten istekli ve iyi niyetli mi? Buna çok iyi bakmanız lazım. Üçüncü hafta bir boşanma, ayrılık durumları, aşırı ego, kibir ve bencilliği yenmekle ilgili gündemler söz konusu aşk hayatında. Özellikle de burada işte bu ay genelinde ben şunu görüyorum. Biraz kibre ve bencilliğe kapılabilirsiniz. Ve aşk hayatınızda bir sallantı hissedeceksiniz 3. hafta. Bu sallantı tamamen sizin bir aydınlanma yaşamanız için. Yani bir ayrılık yaşayabilirsiniz, bir kavga yaşayabilirsiniz. Bunun sebebi de bu sizde olan kibri ve bencilliği yenebilmek ya da içgüdülerinizi akıllı bir yaklaşımla bastırabilmek. Çünkü burada aslında bir haberleşmeniz var sizin. Boğa, Başak, Oğlak enerjisinden birinden haber gelebilir size. Çok ağır hareket eden, yavaş ilerleyen bir kimse bu kişi. Ama dürüst, aklı başında, alnı açık, başı dik bir insan. Ve burada sanki hani onunla bir haberleşmeniz oluyor. Ondan sonrasında hani her şey daha parlak gelecek 3. hafta size. Ama 4. hafta yalnızlık haftası, onu söyleyeyim. Yani burada kendinizi çok yalnız bırakılmış hissedebilirsiniz. Biraz böyle kendi yalnızlığınızla yüzleşmeniz gerekiyor olabilir. Anılar bu ayın konusu. Özlediğiniz birileri olabilir. Sürekli onunla ilgili anılara bakıyor olabilirsiniz ve bir reddetme enerjisi çıktı. Yani hani özlediğiniz biri olabilir. Anılara da bakıyor olabilirsiniz ama sanki bu insanı da kabul etmek istemiyorsunuz. Damların üstünde yükselen kuleleri görmek için şehri terk etmen gerekir dedi aklınızdaki kişi ve ben ne yaptığımı tam olarak biliyordum dedi. Yani sanki bu kişi size bir zarar vermiş. Hani ne yaptığını bildiğini söylüyor. Kasıtlı yaptığını söylüyor ve burada da diyor ki senin yaşam biçimin, yaratıcılığın ve devrimsel düşüncelerin çevreni senin etrafında olumsuz yönde, senin aleyhine toparlıyor. Başkalarının kıskançlığı senin başarını garantileyecek, olduğun gibi kalmalısın dedi. Yani sizi çok kıskanan var çevrenizde, dikkat etmeniz lazım. Herkesle her düşüncenizi paylaşmayın. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.